Evet, konuşmalar vaktinde bitti ama on dakika geç başladığımız için e, aradan biraz alacağız. E, birkaç katkı ve soru alabiliriz. Buyurun Recep Hocam.
Arkadaşlara çok teşekkür ediyorum, sayın e, sunu yapan arkadaşlara. Ben akut e, böbrek hasarında, akut böbrek hasarı olanlarda, sepsis ve ağır enfeksiyonlarda antibiyotik dozları nasıl ayarlayacağız? Ülkemizdeki genel eğilim bunları kreatin klirensi onun altına alalım. Ama baktığımızda literatüre konunun bireysel olarak ele alınması, e, henüz daha farmakodinamik hedefler bu konuda bilmiyorum, Dilek Hoca bir katkı sağlayabilir mi? Bu konuda çalışılsın deniyor. Hem hasta ilişkili faktörler, hasta ilişkili renal replasman faktörleri ve aynı zamanda ilaç ilişkili faktörlerin birlikte ele alınmasını değerlendiriyor. O zaman biz arkadaşlarımıza bir formülasyon önerebilir miyiz? Siz ne yapıyorsunuz? Akut böbrek hasarında dönemsel olarak herhalde konuyu e, nefrologlarla birlikte ele almak lazım. Sizin net bir formülünüz var mı? Ne önerirsiniz? Teşekkür ediyorum.
Açıkçası bizim böyle bir hani net bir formülümüz olmadı ama rehberlerde önerilen e, zaten kreatin klerensi kronik böbrek yetmezliği olan hastalarda artık kreatin düzeyi belli bir düzeye oturduktan sonra e, bize net bir bilgi veriyor antibiyotiklerin dozunu ayarlamak için. Özellikle akut böbrek yetmezliği döneminde kreatin klerensinde çok labil seyrediyor. İşte bakıyorsunuz bazen oluyor on oluyor, bazen kırka çıkıyor. Ee, orada çok net bir bilgi yok. Hatta orada deniliyor ki başlangıçta böyle bir üç gün dört gün dozları normal dozlarda verin. Ee, hastanın sonrasındaki devam eden kreatin klirensine göre idame dozlarınızı, sonraki günlerde dozlarınızı azaltabilirsiniz şeklinde yaklaşımlar var. Ee, sürekli renal replasman tedavisi günümüzde akut böbrek yetmezliğinde çok fazla uygulanıyor. Onu da konuşmamın sonuna doğru belirtmiştim. Orada da özellikle bazı antibiyotiklerin dozlarının tam tersi artırılması öneriliyor. Çünkü sürekli renal replasman tedavisinde antibiyotiklerin büyük bir kısmı çok fazla miktarda atılıyor. Hatta normal böbrekten dahi fazla atılıyor. Onun için de oralarda da daha dozlarında artırılması öneriliyor.
Ee, sepsis oturumunda konuşulmuştu. Ee, zamana bağlı etki gösteren antibiyotiklerde özellikle işte beta-laktamlarda e, öncesinde e, günlük doz kadar e, yükleme dozu ardından idame tedavi e, önerildiği söylenmişti. Siz böyle mi yapıyorsunuz? E, böyle uygulaması olan var mı? Bunu merak ettim. Teşekkürler.
E, doğrusu günlük, günlük, total günlük dozu yükleme diyorsunuz. Ben öyle bir makaleye rastlamadım. Ee, her doz, yani yaptığımız işte üç çarpı iki doz vesaire total günlük doz değil ama e, ilk dozunu, alışık olduğumuz dozun ilkini e, yükleme olarak verip ondan sonra e, idamesini vermek şeklinde. Sonuçta o hızlı geçtim tabii ama grafikte de gördüğünüzde o tek doz da aslında ciddi bir serumda e, yüksekliği sağlıyor. Ondan sonra daha kolay steady state dediğimiz e, kararlı serum düzeyini hemen devam ettirebiliyor. Ama günlük dozun tümünü e, ben okumadım.
Hasan Hocam buyurun.
E, antibiyotiklerin e, ihtiyaç halinde yüksek doz kullanımı ile ilgili olarak, şimdi biz menenjitlerde kullandığımızda dozu iki katına çıkardığımızda otomasyonda sorun çıkıyor. Diğer durum, durumlarda da muhtemelen herkes bu sorunu yaşıyor. Haliyle bu sorunla karşılaşacağız. Bu konuda ne yapabiliriz? Bir çözümümüz var mı? Zannediyorum herkes aynı sorunu yaşıyor. üç çarpı iki dediğimizde meropenem menenjitte direkt durduruyor bunu. Özel izinle ancak bunu yapabiliyoruz. Diğer yoğun bakımda bunu yaptığımızda sıklıkla bu ciddi bir sıkıntı olarak karşımızda duracak.
Enfeksiyon hastalıkları uzmanı onayı e, veya formu, konsültasyonu varken ve pakette ödenirken de problem yaşıyor musunuz yoğun bakımda? Biraz bölgesel farklar olabiliyor S G K değerlendirmesinde, bilemiyorum yani hani çok bakanlıkla ilgili bir durum bence.
Bu güzel sunumlar için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten biz enfeksiyon hastalıkları uzmanlarının çok açık olan noktalarını dile getirdiniz. Şimdi ben iki tane sorum olacak. Yani hem klinikte yaşadım. Kolistini çok kullanıyoruz yoğun bakım hastalarında ve özellikle hakikaten renal toksite çok fazla oluyor. Slaytın bir e, dip kısmında sevgili Ayşe'cim dediniz ki kestiğimiz zaman renal toksitenin tekrar dönüşü olduğu söylüyorsunuz. Ne kadar süre için kesmeyi öneriyorsunuz? Birinci bir soru. İkinci de Serhat sana sormak istiyorum. Fosfomisini çok kullanıyoruz. Özellikle ürologlar outpatient hastalarda E S B L pozitif üriner enfeksiyonlarda peynir ekmek gibi kullanılıyor. Ve bizim de şu anda polikliniklerde en büyük sıkıntımız geriatrik hastalarda tekrarlayan üriner sistem enfeksiyonu. Çoğunluk bunlar E S B L pozitif oluyor. Şimdi intravenöz girdiği zaman acaba bu direnç sorunu bizim karşımıza çıkacak mı, çıkmayacak mı? Belki intravenöz kullanımı yoğun bakım hastaları için gerekli bir şey söz konusu olacak ama ne diyorsun? Bu fosfomisin hala çok eskiden senin yaşına yakın bir yaşı olan bir antibiyotik olmasına rağmen bu konudaki düşüncelerini alabilirim. Yeni literatürler sizler okudunuz çünkü. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler sorunuz için. E, kreatinin e, düzeyinde e, e, yükselmeler olan e, renal e, nefrotoksisite gelişen hastalarda e, kolistin kesildikten sonra renal fonksiyonların normale dönmesi, yani kreatinin klirensinin normal düzeylere gelmesinin bir aya kadar zaman alabileceğini belirten makaleler var. E, hastayı yakın izlemle e, tekrar tedaviye ne zaman hani başlamak açısından mı sordunuz bilmiyorum ama önemli olan bu e, nefrotoksisitenin geri dönüşümlü olması ve kreatinin klirensinde ciddi yüksekliklere sebep olmuyor. E, sonuçta e, bazı durumlarda, e, örneğin yanık hastalarında, bizim hastanemizin e, yanık e, merkezi var. E, bazen e, hastayı kurtarmak adına hani o ilaç eğer onun için olmazsa olmaz ise e, e, hani e, hastanın hayatı mı söz konusu yoksa böbreği mi noktasında açıkçası hani hayatını önceleyerek bazen risk alabiliyoruz.
Teşekkürler, gerçekten haklısınız.
Ben
İdrar yolu enfeksiyonlarında yaşlı hastalarda sorun yaşanıyor fosfomisin ama intravenöz fosfomisinin ben e, toplum kökenli enfeksiyonlarda e, ilk sırada hele hele yer alacağını düşünmüyorum. E, genişlemiş spektrum ve laktamaz üreten, evet, ekoller çok karşılaşmaya başladık. Gayet de güzel etki de ediyor. Ama tabii bu, bu intravenöz uygulamada birinci sıraya yer alacağını düşünmüyorum. Ee, öncelikle diğer ajanlar kullanılacak. Yaşlarda sorun idrar tutamama sorunları olabiliyor. E, sondalı hastalar olabiliyor. E, gece hani e, kaçırabiliyor hastalar. Hani uygun kullanıldığında belki ve tekrarlayan uygulamalarla tek doz diyoruz ama tek bir uygulama değil de üç gün ardışık, yani üç gün aralıklarla üç doz kullanmakla farklı stratejilerle e, başa çıkabileceğimizi düşünüyorum. Tekrarlıyorum. İntravenözün birinci sırada burada kullanılacağını ben düşünmüyorum. Çünkü çok kurtarma tedavilerinde önerilen ve kombinasyonla önerilen bir ajan. E, öncelikle başka etkenleri antimikrobiyal kullanmak gerekecektir diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
ben kolistin nefrotoksitesi, daha doğrusu nefrotoksiteyi önlemekle ilgili e, bir şey söylemek istiyorum. N-asetilsistein yüksek dozlardaki kullanımı ciddi anlamda e, nefrotoksiteyi yüzde ellilerden altmışlardan yüzde onlara kadar azaltabiliyor. Gerçekten hasta sayısı, yani nefrotoksite görülen hastayı çok azaltabiliyor. E, geçmişte yoğun bakımcılar rutin pratikleri içinde kullanırlarmış. iki mililitre saatten N-asetilsistein infüzyonu günde on altı ampul falan alıyor. Gerçekten yani bu çok yüksek bir doz. Bu e, dozlarla sanıyorum Medipol'ün e, çalışması var. Eski Cerrahpaşa ekibinden Recep Hoca'nın da Gazi'den arkadaşların çalışmaları var. E, literatürde gerçekten desteğini bulabilmek mümkün. Farklı dozlarla yapılmış çalışmalar ama e, çok katkısı oluyor daha gelişmeden nefrotoksisiteyi önlemek adına. Çok teşekkür ederim.
Bu noktada izninizle ben de küçük bir e, şey e, katkı ekleme yapabilirsem, çünkü e, sunumda vakit sıkıntısı nedeniyle hızlı geçtim belki ama askorbik asit C vitamini ile ilgili de e, intravenöz dört gram uygulandığında nefrotoksisite gelişme riskini ciddi oranda azalttığına dair yayınlar var. Ama e, daha çok hayvan modelinde bu çalışmalar, hani insanlarda da prospektif çalışmalarla değerlendirilmesi öneriliyor.
Evet, aslında mekanizma oksidasyonla gelişen nefrotoksisite üstüne antioksidan etkiden yararlanmak şeklinde.
Hı hı. Hı hı. Aynen.
Son bir soruyu Dilek Hocam sormak istiyor. Ee, kapatacağız. Kusura bakmayın.
Ben aslında bütün araştırmacılar ama başta Dilek Hoca için. Şimdi e, bu e, ilaçların takibinde özellikle nefrotoksik e, ya da e, hepatotoksik, daha doğrusu yoğun bakımlarda birçok ajanın bir arada verilmesi ilaç düzeyi açısından bizim için önemli ve bu az önce söylediğiniz yayınların hemen çoğunda plazma ya da serum düzeyleri ölçülüyor. Böyle çalışmaların tabii daha çok olması bizi daha bir pratiğe e, yönlendirecek. Bu çalışmalar için hani bizler de buralarda bir şeyler yapabilir miyiz? Çünkü e, o düzeyi önceden tespit edebilmek için onu önceden bir şeylerle desteklemek lazım. Böyle bir şeyler yapmamız mümkün mü?
Mümkün mü derken yavaş yavaş e, bence e, bilim, yani bilgi olarak biriktirdiğimiz şeyler her ilacı düzey takibiyle vermemiz noktasına doğru götürüyor. Bunun için düzeyin ölçülebilir olması lazım.
Evet.
Vankomisin düzeyi ölçen hastane daha önceki toplantılarda iki merkezden çıkmıştı. iki üç özel hastaneler arttıkça ve son dönemde Sağlık Bakanlığı hastanelerinin standardındaki e, gelişmeyi de gördüğümüzde bunlar daha olası. Benim bildiğim kadarıyla vankomisin, amikasin düzeyi bakabiliriz. Gentamisin düzeyi belki bakabiliriz. Onun dışında şu anda düzey bakabildiğimiz rutine girebilecek bir şey yok. Bunlar da dünyada rutin değil zaten. E, rutin olmadığı için açıkçası biraz ampirik e, bunları uygulamak durumunda kalabiliyoruz. Ama ileride sanırım rutine girecek.
Hocam müsaadenizle artık vaktimizi epeyce açtık. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Arada görüşebiliriz inşallah. Teşekkürler.